Aa, asansörde misafirlerimiz var. Kimler gelmiş? Bu da varmış. Karanlık şu an. Hadi bakalım arkadaşlarına Eylül asansörden getirdi. Bizden gizli asansöre binmişler ya bunlar. Ne cesaret. Arabayı da almışlar tek başlarına. Hadi bakalım. Ay salatalık da biraz ağır geldi kızlar. İnşallah yeter paramız, tamam.
13 geldi.
13 mü? Salatalık Allah'ım slime'dan daha pahalı geldi. Tamam, geride neler var onları da ölçelim lütfen, tartalım. Tartalım, biçelim.
Açalım mı silahımı?
Yok slime falan, şu mikseri tartar mısın? Onu merak ettim. Mikseri de bir tartın. Mikserde hep aldıklarımız ağır geliyor canım ya.
Bu da 13, 14, 15.
13, 14, 15 hangisi? 13 mü, 14 mü, 15 mi?
Bu 13, 14, 15.
Hepsi mi?
Evet.
En pahalısını seçmişiz kızlar, size söylemiştim. Şimdi bizim bütün borcumuz ne kadar, aldıklarımız hepsi ne kadar tutuyor?
Havuç alın bir tane.
Havuç almıştık almıştık, yeter, paramız kalmadı. Sepetin içindeydi havuç. Bak bakalım.
Hayır.
Alta düşmüştür belki. Eylül Hanım artık tartar mısın bizimki ne kadar tuttu bu eşyalarımızı? Oo, slime çok ağır geldi çocuklar. İnşallah paramız slime'a yeter. Gel bakalım. Hemen bir hesap, hemen bir hesap, hemen bir hesap yap bakalım. İnşallah paramız yeter slime'a. Biraz indirim yapar mısın?
Tamam.
Heh. Evet. Tamam.
11.
11 TL. Allah. Çok para tutmaya başladı. Tamam, slime'ı hesapladık. Sırada ne var sepetimizde? Onları da hesaplar mısın sırayla?
Tamam.
Hı. Ay yaş pasta. Çok şey almayalım demiştim çocuklar size. Hadi bakalım onu da hesapla. Hesapladık hesapladık. Ne kadar tuttu?
3 lira.
3 lira. Salatalığı hesaplayalım. Uf, salatalık da sanki biraz ağır gelecek gibi.
10.
Geri koyalım şöyle. Ay bu marketçi de bize zorla malzeme satıyor ya para kazanmak için. Hadi hesapla havucu da, tamam hesapla da artık gidelim bu marketten. Süpermarkete geldik dedik, her şey çok pahalı çocuklar. Evet, ne kadar tuttu şimdi bizim bütün borcumuz ne kadar?
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bu kadar para mı vereceğim ben sana şimdi? Tamam dur bakalım, paralarımı elime çıkartıyorum. Bir baksana, bu paralar yeter mi? Bu 3 tane unicornlu falan.
Yeter değil.
Tamam sen bunları bir al. Bunları bir al. Bu paraları al. Peki şu 2 tane de büyük param var. Bunlar kesin yeter artık.
Kesin yeter.
Yetti mi paralar?
Evet.
Oh be, çok sevindim. O zaman biz gidiyoruz artık evimize. Paraları da mı tartıyorsun ne?
Tamam.
İlginç bir marketmiş. Neyse kızlar, bu marketçi bize daha fazla bir şey satmadan evimize gidelim. Hiç cebimizde paramız kalmadı.
Bunu alabilirim.
Hemen evimize gidiyoruz. Evet, hemen evimize gidelim. Bu bize başka bir şey.
Daha vatandaşlar Vatandaş.
Yok yok, biz gelmeyiz. Ne gel vatandaşı ya. Bütün paramızı aldın sen zaten. Bitirdin, cebimize para kalmadı. Biz artık evimize gidelim. Güle güle size. Yeni bir market yolculuğunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizi sevdiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonrakinde belki dışarıda oluruz üçümüz birlikte. Güle güle. Evet, gerçek yumurtalardan 3 tane istiyoruz, tamam mı? 1, 2, 3. 3 tane yumurta istiyoruz biz. Sepetimize koyar mısın hanımefendi? Çok teşekkür ederim. Başka ne alsak kızlar? Bir bakın bakalım. Çay... Ne var demiştin sen?
Çandayık.
Çandaylık. Çandaylık da çok güzelmiş. Ay. O zaman biz bir de şu bilgisayarı almak istiyoruz. Onu da paketler misiniz bizim için?
Tamam.
Bilgisayarı da paketleyin. Sonra da artık tarttıralım. Evimize gidip hemen bunları yemek istiyorum. Aa, biraz sabırlı olsan iyi olur küçük çocuk.
Silah da.
Slime mı? Tamam, slime da alalım. Biraz sabırlı olsan iyi olur küçük çocuk. Marketteki eşyaları önce yerleştirmemiz gerekiyor. Tamam tamam, kızma çocuğa, yerleştiririz. Yemeğini de yer. Şu anda Eylül bizim bilgisayarımızı paketliyor. Hadi bakalım, şimdi bunları tarttıracağız. Ne kadar gelecek acaba? Çok merak ediyorum. İnşallah paramız yeter. Yeter tatlım, kendine. Bıçak orada işte. 2 dilim yaş pasta istiyoruz biz. Mumlu olandan keser misin bize? 2 dilim mumlu yaş pasta.
Tamam.
Bir tane alalım. Bir de oradan alalım. Ay, bu market ne kadar da güzelmiş. Ben de çok sevdim bu marketi. Aa kızlar, size mumlu yaş pasta geldi. Tamam, bize bir dilim de yetermiş. Üfleriz biz bunu evde. Evet bakalım. Başka ne alsak? Ben birazcık şey istiyorum. Gelsene marketçi buraya. Salatalık alalım mı? Tamam, salatalık aldık. Hadi bakalım, gezelim biraz daha. Başka neler var? Ay, boya kalemleri, meyveler, sebzeler.
Havuç alır mısın? Havuç.
Havuç da alabiliriz. Bir tane pişmiş yumurta istiyorum ben. Şu pişmiş yumurtadan şöyle almak istiyorum.
Tamam.
Bu pişmiş yumurtadan alıyoruz.
Havuç da alır.
Tamam mı? Havuç da koy.
Havuç da almak istiyorsan şu havuçtan al.
Alalım, getir havucu da. Kızlar, sepet ne kadar da doldu. Biz görünmüyoruz neredeyse. Evet, sepetimiz biraz doldu. Bayağı alışveriş yaptık. Şöyle yapalım, en iyisi görünür. Yumurtayı şöyle tenceresiz koyalım. Evet, şu tarafa geçmek istiyorum. Başka neler varmış burada? Ay, gerçek yumurtalar. Şu gerçek yumurtalardan bize 3 tane verir misin?
Tamam.
Hemen gel bakalım.
Eylül arkadaşlarını asansörden aldın anneciğim. Ne ara gitti bunlar asansöre bindiler?
Evet.
Bunları bir daha söyleyelim biz kızlar. Lütfen bir daha asansöre kendiniz binmeyin, tamam mı? Söyle anneciğim sen de arkadaşlarına. Bakın burada ne kadar güzel market var. Alışveriş yapacağız şimdi, daha hiçbir şey almadık. Bilgisayar bile varmış burada. Hii, ay ne kadar güzel bir bilgisayar bile var. Çık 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 çık. Biz bunda ödevlerimizi yaparız. Derslerimizi yaparız. İşlerimizi hallederiz, tamam mı? Bir daha sakın asansöre tek başınıza binmek yok. Anlaştık mı?
Evet.
Anlaştık. Hadi bakalım şimdi marketten alışveriş zamanı. Eylül Hanım neler alalım sizce? Siz neyi önerirsiniz bize? Kızlarla beraber.
Ne Ya da siz hangi evde iyisiniz?
Ne alalım? Heh.
Siz onları alın. Ben size söylemeyeyim. Siz de onları kendi başınıza alın.
Tamam, biz evdeki eksiklerimize bir bakalım bakalım ne eksikti? Aa, bir tane kitap alabiliriz aslında, çocuğa lazım olan kitabı. Gel bakalım. Oo, şu kitabı gel bize bir göstersene. Bu nasıl bir kitap? Uzuncacık kitapmış. Harika, tamam biz bu kitabı alalım. Ne kadar bu, çok pahalı mı? Hı?
Biraz pahalı.
Aa, alabilir miyiz bunu o zaman biz?
Evet.
Alalım. Bunu kapatamadım ben. Sen gelip bana yardımcı olabilir misin?
Tamam.
Hı. Evet, tokalar nerede? Bana gösterir misin Eylül Hanım?
Bak.
Neler var tokalarda?
Bak.
Ay çok güzelmiş. Onun alıyorum ikisini. Ne kadar? Alışveriş sepetime koymak istiyorum.
3 pahalı.
3 para, tamam. Başka neler var marketinde? Bize tanıtır mısın marketini?
Bak, çandaylıklar var.
Neler var?
Çandaylıklar.
Çandaylık mı? Çandaylık ne güzelmiş.
Dondurma var.
Dondurma hani nerede? Dondurma istiyorum. Dondurma istiyorum. Bana dondurma getirir misin lütfen? Dondurma istiyorum Eylül Market.
Tamam.
Dondurma dondurma, kızlar dondurma istiyorlarmış. Hemen dondurma getir bakalım.
Al.
Sepetimize bunu da koyalım. Alışveriş sepetimize şimdi kızlarımızı da koyalım. Markette gezmeye başlayalım. İnanmıyorum. Ekmekler, gerçek kekler.
Al al. Al.
Hah, sepeti ver bakalım. İşte arkadaşım geldi. İnanmıyorum sana Ece, bu halin ne? Ay ya, ben çok uyuyakalmışım. Şu saçıma bakın. Hemen bana marketten toka almalıyız. Sen ne kadar güzel süslenmişsin. Tabii ben erkenden uyandım. Erkenden kalktım, süslendim. Baksana kıyafetlerimi giydim. Ben sadece üstümü giyebildim. Saçlarım felaket. Eylül Market'i çağıralım. Eylül Market, Eylül Market.
Efendim.
Bir gelsene hemen. Sana ihtiyacımız var. Çabuk.
Efendim.
Baksana saçlarım ne hale geldi.
Aa, toka var bizde.
Toka varsa hemen bana toka satar mısın? Bakmak istiyorum. Nerede tokalar?
Şu.
Ama ben markete tek başıma gitmek istemiyorum. Giyindim, süslendim, elbiselerimi giydim, saçımı yaptım. Arkadaşımı çağırayım bari de onunla beraber markete gidelim. Çocuklar merhabalar. Ben şimdi markete gideceğim. Evimde birkaç tane eksik var. Alışveriş yapmam lazım.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Eylül'ün marketine hoş geldiniz. Süper hamburgerler var vatandaş.
Hamburger var.
Gel, siz hiç böyle süpermarket gördünüz mü? Neler neler var Allah'ım. Kredi kartları, meyveler, yazar kasalar, kekler, tost makinaları, çiçekler, her şey var, her şey. Bu markete gelin arkadaşlar. Eylül bu marketin sahibi. Her şey var marketimizde. Aa, asansörde misafirlerimiz var. Kimler gelmiş? Bu da varmış. Karanlık şu an. Herkes uykuya gitti. Siz ne geziyorsunuz ya asansörde? Biz sizi alışverişte bekliyoruz. Hemen gelsenize. Çabuk içeri. Çabuk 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 hemen içeri. Asansöre bir daha böyle gizlice gitmeyin, tamam mı? Eylül gel arkadaşlarını al bakalım. Gel arkadaşlarını al asansörden. Hadi bakalım. İçeri girelim. Gel bakalım. Hadi bakalım arkadaşlarını Eylül asansörden getirdi. Bizden gizli asansöre binmişler ya bunlar. Ne cesaret. Arabayı da almışlar tek başlarına. Hadi bakalım anneciğim, hızlı bir şekilde getir arkadaşlarını hemen.
Arkadaşım geldi.
Tamam.